Demir Motor'dan herkese tekrardan merhabalar. Arkadaşlar bugün bu tarz giyindiğime bakmayın. Bugün çalışmıyorum. Ee, sizlere video çekmek için dükkana geldim. Alışverişe gittim. İşim erken bitti. Sizlere video çekmek için dükkanıma geri geldim. Bu videoyu sizlere hafta içi çekecektim ama iş yoğunluğuyla yetişemedim. Bazen bu şekilde videolar dükkanı kapatıp tekrardan eve gelip evden dükkana gelip videolar çekmeye çalışıyorum sizlere. Vakit ayırmaya çalışıyorum açıkçası. Lütfen videoları beğenerek destek olmayı unutmayın. Lütfen sizlerden destek bekliyoruz. Beğeniler bizler için çok önemli bildiğiniz üzere. Şimdi arkadaşlar konumuz, bugünkü konumuz motorlu tırpan seçimleri, tercihleri, kullanım amaçları, avantajları, dezavantajları gibi bazı konularda sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi bu işe yeni başlayacak olanlar, çünkü buraya bazı müşterilerimiz geliyor, tırpan motoru alacaktın ama yan modelinin ne için tercih edildiğini, sırt modelinin ne için tercih edildiğini, hangileri daha iyi gibi bazı sorular oluyor. Buradan dolayı eminim ki siz izleyiciler olan, yeni motorlu tırpan olan, alacak olanların da sorularına buradan da yanıt olsun diye videoyu çekmek istedim. Şimdi yan modelin kullanım amacından sizlere bahsedeyim arkadaşlar. Eğer düz bir araziniz var ise, herhangi bir engebe, rampa gibi bir durum yok ise, maksimum yüzde yirmi beş, yüzde otuz rampa araziniz var ise yan modelleri tercih edebilirsiniz. Bundan ziyade zorlu arazi şartlarında, yani yüzde kırk, yüzde elli, Karadeniz bölgesinde yüzde altmış, yüzde yetmişe kadar e, rampa olan, insanları zorlayan, motorla ayakta durmakta zorlanılacak bazı araziler var. Tabi bunlar bu kullanıcılar bilir ama eğer öyle bir yerden acemi olup da yer aldıysanız tırpan motoru tercih edeceksiniz. Sırt modellerini tercih etmenizi tavsiye ederim. Şimdi kullanım amaçları dediğim gibi tekrardan düz bir arazilerde yan model yüzde otuz meyle kadar, zorlu koşullarda sırt model. Peki sırt modeli ya, bu düz arazilerde kullanamaz mıyız? Kullanabilirsiniz. Fakat burada bir eksi yönü var bunun arkadaşlar. Bu nedir? Kullanım değil de sizleri yoracak bir noktası var arkadaşlar. Şimdi onları sizlere söyleyeyim. Yan modelde askılı taktığınızda motorunuz yanınızda bulunuyor. Kolu tuttuğunuzda herhangi bir sırta bele yük yok. İstediğiniz gibi yere yaslanabilir. Sağ sol hareketler yaparak istediğiniz gibi motorunuzu kullanabilirsiniz. Herhangi bir kolda bir güç vermenize gerek yok. İstediğiniz gibi tutup motoru kontrol edebilirsiniz. Yani kullanım konforu bu yüzden iyidir. Ama rampada kesinlikle bunları kullanamazsınız. Sizleri çok zorlar. Motorları değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. Sırt modeli geçebilirsiniz. Sırt modelde ise Avantajı dediğim gibi rampalı yerlerde sizlere daha iyi kullanım sunar. Ne yapar? Yan modelde ne yapıyorsunuz? Motorla birlikte hareket ediyorsunuz. Ama sırt modelde motor sırtınızda olduğu için, arada şaft olduğu için siz sabit dursanız da istediğiniz gibi ileri, geri, sağa, sola, işte yukarı, aşağıya gibi motorlarınızı biçerken rahat rahat kullanabilirsiniz. Fakat eksi yönü ise nedir bunun? Sırtınızda olduğu için sürekli bir kamburlaşma gibi, sürekli öne eğilme, yük geri çekeceği için siz devamlı önde tutmak için motoru sürekli önde tutacaksınız. Bu da size kullanırken birazcık yorma, yorgunluk verecektir. Ama kullanım şartına göre tercih ederseniz artık buna da katlanmak zorundasınız. Yapacak bir şey yok. Diğer bir husus ise önde sapı tuttuğunuz için, gaz verdiğiniz için sürekli kolda bir dönme olur. Güç verdiği için sürekli birazcık ön kollarınızda yorabilir. Ama yan modelde bu söz konusu değil. Bu yüzden düz tarlanız var ise yan model almanıza hiç gerek yok. Kendinizi boşuna yormayın. Ama rampalı, zorlu bir koşulda kullanacak iseniz tabii ki sırt model alacaksınız. Sizi o zaman da yan model yoracaktır. Peki fiyatları neden bunların farklı? E ben yan model bakıyorum, aynı motor işte diyelim bin beş yüz, sırt modeli iki bin lira. Aynı motor neden bu kadar pahalı? Arada şaft olduğu için arkadaşlar, bu da şaft olduğu için biraz daha maliyetleri artabiliyor. Peki bundan ziyade bakım olarak hangisi avantajlı? Bakım ve arıza konusunda yan model daha avantajlı, daha az bakıma ihtiyacı olur, daha az arıza yapmaya meyillidir. Neden? Arada şaft olmadığı için bakım konusunda şaft yağlaması, işte şaft hortumu yağlaması, redüktör yağlaması olarak üçe ayrılır. Ama bunda ise sadece ön redüktör tarafını yağlıyorsunuz. Bu da oradaki yağ zaten burç, bu boru kısmına veriyor arkadaşlar. Boru içerisinde de e, burçlar olduğu için boruyu bir sefer zaten kendi yağlı gelir. Kafayı da yağladığınızda kafadaki yağ boruya iletir. Bu da sizlere bakım masraflarını, bakım şartlarını ve arızayı azaltacaktır. Bir de şu konu var arkadaşlar. İki tane aynı tırpan düşünün. Ee, bu tabi bunları da söylemek zorundayız. Bunları da bilin arkadaşlar. Bilginin hiçbir zaman zararı olmaz. Her zaman faydası olur. Yan modelle sırt model ikisi de aynı motor. İkisi de üç beygir diyelim. Yan model üç beygir gücü tam olarak ön misina tarafına verecektir. Ama sırt modelde bu biraz daha düşük olacaktır. Çünkü arada iç şaft olduğu için o ilk yükü döndürdüğünde birazcık gücü bu hortum tarafındaki şaft emecektir. Yani gaza yüklendiğinizdeki seriliği direkt kafaya vermeyebilir. Tam gazda da o şekilde, kullanırken de öyle. Bu da size birazcık güç kaybı sağlayacaktır. Bu yüzden düz tarlanız varsa, güçlü bir motor istiyorsanız tabii ki yan modele dönebilirsiniz. Yan modelde direkt motordan direkt kafaya iç mil bağlandığı için, herhangi bir esneklik olmadığı için direkt gücü ön tarafa aktaracaktır. Bu da bir yan modelin avantajıdır. Yani daha güçlü olur arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Dediğim gibi kullanım amaçlarından bahsettik. Ee, bakım konusunda sizlere bahsettim. Avantajları, dezavantajları bunların bu şekilde motorlarınızı kullanırken, tercih ederken bu konulara dikkat edin. Daha sonra pişman olabilirsiniz arkadaşlar. Pişman olmamak için bu konulara dikkat edin. Bir de şu konuyu söyleyeyim sizlere. İlaveten ee, bu motorları yeni aldığınızda çok sık ilk zamanlar çok sık bakımlarını yaptırın ya da yapın. Nedir bu? Hortum kısmı. Bu hortum kısmı sırt modeller için geçerli. İç milini sık sık yağlayın arkadaşlar. Yani iki günde bir, üç günde bir kullanım durumunuza göre yağlayın. Bunu anlayabilmek için bazı sorular alıyorum. Nasıl yağlamam gerekir? Kaç günde bir gibi sorular alıyorum. Bunlar için de detaylı video çekeceğim. Şimdi yeni motor alacaklar olanlar için bu konuyu da değinmek zorundayım ki kaçırmasınlar ki başlarına herhangi bir sorun çıkmasın. İç şaftı söktüğünüzde baktığınızda eğer yağsız ise hemen ona yağ sürün arkadaşlar. Bu da kauçuk yağı. Herhangi bir marka önemli değil. Kauçuk olması yeterlidir arkadaşlar. Marka önemli değil. Çünkü bu hortum yeni olduğu için sürdüğünüz yağ çok kısa sürede emecektir ve buralar ısınır arkadaşlar yağsız kaldığında. Bir süre sonra hortumda yağ, yağ doyacağı için çok yağlama sıklığınız artacaktır. E, kısalacaktır. Pardon. Kısalacaktır. iki günde bir sürüyorsunuz. dört günde bir, haftada bir az az yağlamanız sizlere yeterli olacaktır. Redüktör kısmı da öyle. Oraları da çok sık yağlamanız gerekir. Çünkü rulmanlar e, iç mile doğru yağlamak da gerekiyor. Çünkü bu borudaki sırt model için de geçerli. Borudaki yağ alabilmesi için kafadaki yağ alan inceldiğinde boru kısmına iletecektir. Bu da borun hem borunuzun hem redüktörünüzün yağlanmasını sağlayacaktır arkadaşlar. Sırt model ve yan model tercihlerinizi bu söylediğim hususlara dikkat ederek tercih edebilirsiniz. Aksi halde motorunuzu değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. Çünkü sizlerin kullanım amacınıza hitap etmeyecektir veya sizleri yoracaktır arkadaşlar. Şimdilik söyleyecek olduklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.